Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Değilse bile öyle olsun istiyorum. Gerçekten tüm kalbimle. Evet, şimdi bir üçlü ilişkilere bakalım istedim açıkçası. Bir takım istekler var bu doğrultuda. Biz de biliyorsunuz kimseyi kırmıyoruz. Evet. Bakalım üçlü ilişkilerde durumlar nasıl? Evet. Evet, bakalım. Neler var, neler var, neler var. Öncelikle aklınızdaki kişi ya da üçlü ilişkideki karşınızdaki kişi bir gamhat karakteri. Gamhat karakteri nasıl bir karakterdi? Böyle her çiçekten bal almaya çalışan, gününü gün etmeye çalışan bir kişiydi. Hayatın güzelliklerine, tadına, tutkusuna, şehvetine kapılmış bir kişi. Öyle bağlanma korkusu falan yok. Ee, o geçirdiği anın, o geçirdiği e, zevkli dakikaların e, e, huşu içinde günlerini geçiren bir kişi. Fakat bu kişi e, bu ilişki sırasında e, bir evrim geçirmiş. Evet, e, evrim geçirmiş ve Turan karakterine bürünmüş. Turan karakteri güçlü, sadık, mantıklı, e, evet melankolik, melankolik bir insan. Fakat bir takım hırsları da var bu kişinin. Şimdi e, E, bu e, değişimin e, asıl e, sebebi bu e, yaşadığı hayatın artık daha sağlam temellere oturmasını ve tutkulu aşkının e, devam etmesini istediği için bu karakter değişimi, yani enerji değişimi meydana gelmiş. Her ne kadar gününü gün ediyorsa, ediyorsaydı da artık e, bu şekilde hayatın e, geçmeyeceğini ve artık bu tutkulu aşkını kaybetmemek adına böyle daha ayakları yere basan ve e, güçlü e, bir ilişki, ileriye dönük bir ilişki arzulayan bir kişiyi görüyoruz. Evet, e, bu süreçte, bu enerjiler içinde e, gerçek eşini, gerçek ruh eşini bulduğunu düşündüğü için enerjileri e, değişim göstermiş. Evet, aranızdaki ilişki, tutku had safhada. Çok güzel bir aşk yaşıyorsunuz. Onu söylemem gerekiyor. Ee, sadece e, enerjilerinde değil, bunun amaçlarında, bunun e, iş ortamında da e, bir takım e, kafasında fikirler oluşmuş. Bu ne? E, daha e, iyi bir konuma kendini getirmek. Hem e, aşk açısından hem de iş açısından, belki parasal konularda da o şekilde kendini daha yükseğe çıkarmak amacı edinmiş bu kişi. Yani ayakları e, yere basmaya başlamış. Eski düzen yok. Eski e, belki de çok fazla e, kafaya bir şey takmıyordu. Bir şeyleri umursamıyordu. Gününü gün edip geçiriyordu. Evet, size karşı bir takım e, bağımlılıkları var. Fakat bu kişinin böyle alkoldü, kumardı, ona benzer bir takım bağımlılıkları da olabilir. Ve e, size karşı büyük, şiddetli bir arzu var. Ve size uyum sağlamaya çalışıyor. Ve e, bu ilişki e, süresince de bir takım şeylere sabretme yönünde kendinde e, sabretme yönünde bir takım şeyler çalıştırıyor. Yani e, aslında sabırsız bir insanken e, enerjileri o kadar değişmiş ki sizin aşkınızdan dolayı e, artık bazı şeyler içinde sabretme yönünde e, bir e, eylem görünüyor. Aslında ilişkiniz üzerinde çok güzel enerjiler var. Pozitif enerjiler var. Herhangi bir olumsuzluk yok şu ana kadar çıkan kartlarda. Fakat e, Bir takım şeylerin sonunun da gelmesi gerekiyor. Bu ilişkiyle ilgili e, değil ama bir takım şeylerin sonunun da gelmesi gerekiyor. E, aranızdaki ilişkinin, üçlü ilişkinin bazı e, yani bu sorunla yüzleşeceksiniz. Oturup bir konuşacaksınız, karar alacaksınız ve bununla ilgili neler yapabileceksiniz, neler yapamayacaksınız, nasıl bir yol izleyeceksiniz, ee, onunla ilgili e, bir konuşma yapacaksınız. Fakat sizi e, zorlu bir sürecin beklediğini de ayrıca belirtmek istiyorum. Kolay bir e, süreç değil, gerçekten zorlu bir süreç. Ama e, bu eril enerjisini bu şekilde dönüştürebildiyse ve gerçekten sağlam temeller üzerine bir ilişki istiyorsa ve bu kadar da tutkusu varsa ve bu kadar da bağlılığı varsa ve gerek parasal yönden gerek iş, konum, mevki, e, mertebe yönünden kendini geliştirmek istiyorsa gerçekten size değer verdiğini açıkça görebiliyoruz. Evet, bakalım başka neler göreceğiz. Bakalım başka neler göreceğiz. Evet, ilişkinin üstüne gerçekten çok güzel bir güneş doğuyor. Ve e, bu ilişki o kadar masum hislerle e, yaşanıyor ki iki tarafta sanki böyle ergenlik döneminde gibi. Çok e, güzel duygular var iki taraf içinde.
Fakat etrafınızda çok fazla insan var. Gerçekten size zarar vermek isteyen, sizden bir şey çalmak isteyen, belki bu ilişkiyi kıskanan etrafınızda gerçekten hem sizin olsun hem onun olsun değişik insan figürleri, değişik insan enerjileri mevcut. Evet, bu konuda oldukça şüpheci ve titiz bir davranış sergiliyor karşınızdaki kişi. İnsanların iyi niyetli olmadığının farkına varmış. Ve bununla ilgili kafasında sürekli bir şeyler çeviriyor. Bu ilişkiyi zedelemek isteyenleri nasıl bertaraf ederim, bu ilişkiyi nasıl korurum şeklinde kafasında sürekli bir düşünce dolaşıyor. Ve bu onu gerçekten zihnini bulandırıyor ve bazen o kadar fazla düşünüyor ki yani bir anda sanki her şey zihninden kayboluyor. Yani kafası çok bulanıklaşıyor. E, kafasına e, özellikle taktığı e, bir insan var ki bu e, geçmişte e, sizinle bir e, birlikteliği olmuş e, ya da şu anda e, birliktesin, e, evli, evlisinizdir ama ayrı yaşıyorsunuzdur. Bu e, kişiyle ilgili kafasında gerçekten e, türlü fikirler dolaştırıyor. Siz burada Adem Deva olarak çıkmışsınız. Adem Deva e, oldukça kadının farkında olan, gerçekten dişi gibi dişi diyebileceğimiz bir insan. Ama e, düşmanlarına karşı da oldukça e, e, düşmanlarına karşı oldukça da acımasız <laughs> diyebiliriz. Evet. Ama e, hayatındaki kişiye bir bağlandı mı bu ilişki uzun seneler devam edecek bir e, ilişki olarak karşımıza çıkıyor. Bu kişi e, evet e, bu kişi gücü sever. Demiştik ya e, artık hani elini, eliniz e, kariyer peşinde, mertebe peşinde, para peşinde. Evet, e, demek ki e, sizin bayağı bu konularda etkiniz olduğu için fikirleri, enerjileri, duyguları olduğu gibi değişmiş. O da artık güç, para ve kariyerinde daha ileri seviyelere taşınmayı sizin yüzünüzden istiyor. <laughs> Bayağı bir değişim göstermiş. Sizin sayenizde bayağı bir değişim göstermiş.
Ama şunu da söyleyeyim. Sizin birlikteliğinizde bu kişi oldukça iyi meziyetlere sahip olacak. Tamamen bir aile babası olacak, çalışkan olacak, sadık olacak ve sizin sevginizi coşturacak, katlayacak yani. Tutkuları da zaten oldukça fazla. Ve e, Kalif bize der ki, e, daha doğrusu bize şunu tavsiye eder. Dünyevi zevklere çok fazla dalmayın ve e, ve etrafınıza da çok fazla ukalalık yapmayın der. Eğer bu, bu şekilde davranırsanız e, bir takım kayıplarınız olabilir. Bu dost çevresi olabilir. Bu parasal anlamda olabilir. Bu e, sevgiyle ilgili olabilir. E, karşınızdaki kişiye de, etrafınızdaki kişilere de e, bu tür davranışları göstermemeniz sizin için çok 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 iyi olacaktır diyorum. Evet. Ee, burada bir zümrüt kartımız kalmış. Ee, dediğim gibi geçmişe çok fazla takılıp kalmayın ve e, yaşamış olduğunuz bir takım sıkıntılar varsa bunları elinizden geldiğince temizlemeye, e, enerjinizi yükseltmeye ve e, ilişkinize odaklanarak bu tür şeylere e, takılıp kalmamanızı önerir zümrüt kartımız. Evet, bakalım. Ee, adamın kıskançlığı, titizliği <laughs> ondan herhalde. Ara ara demek ki e, konuşuyorsanız bu tür konuları o da ister istemez e, etkileniyor demek ki. Evet, geçmişe takılıp kalmayın arkadaşlar. Önünüzdeki ilişkiye odaklanın. Evet, devam ediyoruz. Evet. Son aşamada evet.
Son aşamada e, karşımızdaki kişi Efrat olarak çıktı. Efrat e, nasıl bir karakterdir ya da nasıl bir enerji taşır? E, e, bir e, olgunluk vardır. Olgunluk vardır ve kendisi oldukça zeki bir insandır. Ama e, karşısındaki insanın da e, zeki olmasını ister. Böyle e, hiçbir şeyden anlamayan, e, günübirlik yaşayan insanları pek haz etmez açıkçası. Ve e, hayatında böyle e, tutkuları, e, aşkı, sevgiyi daha da canlandıracak şekilde e, bir farklılık ister. Yani monoton bir hayattan hoşlanmaz ve karşısındaki kişinin de bu şekilde davranmasını açıkça istemez. Dolayısıyla e, sizin de bu yönde e, biraz e, dikkatli olmanızda fayda var. Evet, hmm, e, bunun e, bu, bu kişinin istekleri e, ya da arzuları e, sizde de e, bir e, değişim ve farklılık yaratacak ve e, gerçekten e, üstünüze bir olgunluk ve yeni fikirler için ilham. Yani e, bu elinizde mi? E, hayır, elinizde değil. Onun e, arzularını yerine getirmek için, daha doğrusu e, ilişkinin daha güzel bir seyre girmesi için siz de e, elinizden geleni yapacaksınız ve gerçekten e, ilham verici yeni fikirlerle onu cezbedeceksiniz diyebilirim. E, ve sizin ilişkinizde e, para, ihtişam, zenginlik, bunlar e, isteseniz de istemeseniz de e, enerjiler e, bu yönde akacak arkadaşlar. İsteseniz de istemeseniz de sizin birlikteliğinizde zenginlik de olacak, ihtişam da olacak ve e, para da olacak. Ve Ariman bize der ki e, sevgi ve tutku ve tensel çekim oldukça fazla olacak. Yani e, sizin gayretleriniz, onun gayretleri, e, bir araya gelmenizin enerjisi bu tutkuyu, sevgiyi daha da alevlendirecek.
Evet, güzel bir birliktelik e, size e, görünüyor arkadaşlar. E, ama şöyle bir şey var. E, bu sadece e, sizin e, değil, gayretlerinizde değil, etrafınızdaki insanlar da, dost bildiğiniz insanlardan da gerçekten bu ilişki için büyük destek alınacağını e, görüyorum. Evet, e, sizi seven, sizi takdir eden, etrafınızda olan dost insanlar bu ilişkinin e, e, sürmesi ve m, daha ileri seviyelere taşınması için yardımcı olacak. Evet. Son üç kart seçiyorum. Ondan sonra açılımımızı <laughs> bitireceğiz artık. Yani çok güzel enerjiler var. Bakalım. Şu şöyle ters geldi. Bakalım neymiş. Açmayacaktım ama açtım bir anda. Evet. Oo, çok güzel. Evet. Ee, size kartlar şunu söylüyor. Çok doğru bir yoldasın. Bu yoldan hedefini şaşırma. Aynen devam et. Evet. Aynen devam et. Ve e, e, eğer e, bu şekilde devam etmezsen e, etrafınızdaki insanlar e, sizden e, öç almaya e, ve e, sizi aldatılma yönünde, yani kafanızı çelme yönünde bir takım hareketlerde bulunabilirler. Ve e, haç kartımızda der ki bize e, hem ruhsal hem de fiziksel olarak acı çekebilirsiniz. E, ve e, dolayısıyla da hayatınız e, tam bir cehenneme dönebilir. Dolayısıyla kendi bildiğiniz yoldan şaşmayın. Kimseye uymayın arkadaşlar. Ve e, e, siz doğru yoldasınız, onu bilin. Kimsenin e, sözüne inanmayın, kanmayın. Bir şey olursa direkt e, bir, e, bir araya gelip konuşun. E, bunu e, göz ardı etmeyin arkadaşlar. Evet, açılımımız bu şekildeydi. Çok güzel, çok tutkulu, çok bereketli, çok verimli ve gerçekten ileriye dönük güzel adımların atılacağı bir e, ilişki görüyorum. Ve öyle de oldu diyelim. Oldu, oldu, oldu. Evet, açılımımız bu şekildeydi arkadaşlar. Bir de size bu Kartlarımızdan bir tane seçeceğim. İlişkinin akıbetiyle ilgili bir kart seçeceğim. Bakalım ne diyecek bize. Evet. Zor bir süreçten geçtiğinizi söylüyor ama bu zorlu süreç sona erecek ve istedikleriniz, arzu ettikleriniz sizin ayağınıza gelecek. E, bolluk, bereket ve çok çalışma. <laughs> İlişki için oldukça emek sarf etme görünüyor arkadaşlar. Evet, her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.